Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa yorumuma hoş geldiniz. Bugün piyasalarla öncelikle dolar endeksi, dolar endeksinin gidişatını, Amerikan on yıllıklar, onun yanı sıra gram T L, ons altın, dolar T L, euro T L ve akabinde bizim borsalarımız, bizim borsamızda bugün yine düşüşlerle devam ettik. Borsamızı inceleyeceğiz ve kripto paralar olmak üzere incelemelerimizi gerçekleştireceğiz. Şöyle başlayalım. Dolar endeksi yatay bir seyirde devam ediyor. Düşüş trendinde hala yüz üç nokta yirmi dörtten fiyatlamaya devam etmekte. Bu düşüş trendi muhtemel olarak Perşembe gününden itibaren daha da sıklaşacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü Perşembe günü biliyorsunuz hepimiz dört gözle bekliyoruz. Enflasyon açıklaması olacak. Amerika'nın bu enflasyon açıklaması muhtemel iki enflasyon verisi gibi düşüş, yani beklenti ve beklentinin altında gelmesi bekleniyor piyasanın genel itibariyle duruşu. Bu, bu şekilde gelmesi durumunda biliyorsunuz dolar endeksi düşüşünü sürdürecektir. doksan sekiz hedefimiz var dolar endeksinde. Amerikan on yıllıklara baktığımız zaman üç elli seviyelerine yaklaşmıştık. üç elli seviyelerinden tekrardan destek aldı ve üç altmış iki seviyesine kadar geri geldi. Burada gram T L'nin kendini korumasında ve artışını sürdürmemesindeki sebep aslında Amerikan on yıllığının tekrardan bir miktar artışa geçmiş olması. Amerikan on yıllık üç elli beş biliyorsunuz üç elli hedefimiz vardı. Bundan dört beş ay önce konuşuyorduk. üç ellinin altına gelmesi durumunda gram altın T L'nin şu andan itibaren zaten yükselişini çok hızlı sürdürebileceğini söylemiştik. Bugün itibariyle konumuza döndüğümüz zaman F E D Başkanı'nın bir konuşması gerçekleşecekti. Diğer videolarımda ve özellikle sosyal medya hesaplarımda Twitter olsun, Instagram'dan olsun F E D konuşması, F E D Başkanı Powell'ın konuşmasında şahin konuşmaların olabileceğini enflasyon açıklamasından önce ve gram T L ve ons altında düşüşlerin olabileceğini belirtmiştim bugün için ve bize son olarak alım fırsatı verebileceğini kendim için de düşünüyordum. Alım fırsatı verebileceğini düşünüyordum. Fakat e, F E D Başkanı ekonomiyle alakalı herhangi bir şey konuşmadı. Konuşmalarında sadece dünya gelişmeleriyle alakalı, dünya ile alakalı gelişmelerle, yani ekonomi dışındaki olan gelişmelerle alakalı bahsetti. Bu da e, gram altın T L'nin hemen zaten bin yüz kırk dokuz fiyatından serbest piyasada satış fiyatından fiyatlanıyordu. E, bin yüz kırk dokuzu da dengeliyordu kendine. Bir şahin konuşması gelmesi durumunda beklentimiz biliyorsunuz o yöndeydi. bin yüz otuzlara sarkma olacaktı. Fakat e, piyasa hemen o tedirginliğini attı üstünden ve tekrardan fiyat bin yüz elli dörde kadar serbest piyasada gram T L satışı çıkmış vaziyette. Şu anda bin yüz elli iki T L fiyatından işlem görüyoruz. Burada F E D konuşması, yani F E D'in, F E D Başkanı Powell'ın konuşması herhangi bir işe yaramış gözükmüyor. Bunu söyleyebiliriz. Yani bize alım fırsatı vermedi ne yazık ki. Ee, bunun yanı sıra e, şöyle baktığımız zaman <coughs> Çok pardon. Enflasyonla alakalı beklentilerde özellikle notumu aldım. Düşük geleceğini düşünmemdeki sebep kiralarda bile artık orada düşüşlerin göze çarpar bir halde olmasıyla beraber enflasyonun çok ciddi bir şekilde düşebileceğini, burada gram T L'nin Gram T L analizimize de geçelim. Gram T L'nin bu hafta itibariyle bitimini Cuma gününden bin yüz yetmiş T L'den minimum yapabileceğini, bin iki yüz T L'lere kadar uzanabileceğini Gram T L'de düşünebiliyorum. Ee, bunun yanı sıra Gram T L'deki alt desteklerimize baktığımız zaman şu an bin yüz otuz bin yüz yirmi dokuz desteği aslında bin yüz yirmi dokuz nokta elli desteği var. Bunun yanı sıra aşağıda e, en fazla söyleyebileceğimiz şu an için bin doksan beş T L'lere e, ikinci dip seviye diyebileceğimiz seviyeler. Pek fazla görebileceğimiz seviyeler değil ama dile getiriyoruz. Destek seviyeleri olduğunu söyleyebiliyoruz bunu. Önümüzde direnç olarak da gram altın T L'de bin yüz yetmiş seviyesi var zaten. bin yüz yetmişi de geçtikten sonra hızlı bir şekilde bin iki yüz T L'lere gram altın T L'de geçebileceğimizi düşünmekteyim. Ons altına da baktığımız zaman bin sekiz yüz yetmiş beş kritik direnç seviyesine ulaşmış vaziyetteyiz. Arada bin sekiz yüz yetmiş altıyı kırabiliyoruz fakat tekrardan geri çekiliyoruz. bin sekiz yüz yetmiş ile bin sekiz yüz yetmiş altı dar bir bant arasında şu an ons altın hareket ediyor. Burada da e, yine enflasyona bağlı olarak, Amerika'nın enflasyonuna bağlı olarak enflasyon açıklamasından sonra bin sekiz yüz yetmiş beşi kırıp bin dokuz yüz on sekizden hafta bitimini gerçekleştirebileceğiz gibi duruyor. Ons altıdaki alt destek rakamlarımıza baktığımız zaman ise e, şöyle bin sekiz yüz kırk beş hedefimiz vardı. bin sekiz yüz yirmi dokuz hedefi vardı alt desteklerde. Fakat onları e, kolay kolay görebileceğimizi düşünmüyorum. E, şu an bin sekiz yüz yetmiş beşten hızımızı aldık. bin dokuz yüz on sekiz ve bin dokuz yüz otuza doğru uzanacağız gibi gözükmekte. Pek bize alım fırsatı vermeyecek gibi gözüküyor ons altın ve gram T L artık. Zaten bunu biliyorsunuz dört beş ay öncesinden özellikle belirtiyorduk. Gram T L'nin enflasyona göre ucuz kaldığını, yatırım varlıkları arasında en çok tercih edilebilir varlıklar arasında olması gerektiğini söylüyorduk. Gram altın T L ve ons altın yorumum bu şekilde bugün. Dolar T L'ye baktığımız zaman dolar T L e, ufak ufak artışlar şeklinde arkadaşlar devam ediyor. E, dolar T L'de e, artık sıçrayışların büyüğünü görebiliriz. Dikkatli olmakta fayda vardır burada. on sekiz dokuz yüz altmıştan şu an serbest piyasada fiyatlanmakta dolar T L. E, yukarı yönlü ufak ufak ivmesini görebiliyoruz. E, o, Euro T L'ye de baktığımız zaman yirmi bin üç yüz kırktan Euro T L daha çok güçlendiğini görebiliyoruz baktığımız zaman. E, yirmi bin iki yüz T L fiyatlarından hafta başına başlarken şu an itibariyle yirmi bin üç yüz kırk T L fiyatına gelmiş vaziyette. E, burada özellikle dikkat etmemiz gereken husus, e, ucuz kalan varlıkları var, varlık sepetimize eklersek ilerleyen dönemlerde çok çok daha faydalı olabilir. Bunu özellikle söylemek istiyorum arkadaşlar. E, bu analizleri ona göre gerçekleştirirseniz çok daha mutlu olursunuz. E, bunun yanı sıra borsamızla alakalı durumu dile getirelim. Borsamız dört bin dokuz yüz seksen yedi eksi üç buçuktan günü kapatmış gibi gözükmekte.
E, aslında bu rakamların gelebileceğini çok önceden tahmin ediyorduk ve söylüyorduk gelebileceklerini. Çünkü ufak İmamoğlu olaylarında işte H D P'nin kapatılması, kapatılmaması gibi, işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanması, yani haberlerle bile e, spek e, diyebileceğimiz söylentilerle bile e, borsamızın nasıl e, sıkıntılar yaşadığını söylemiştik. Burada kar realizasyonu yapılmasında fayda olabileceğini, altı altı kırk dört hedefinin var ama altı altı kırk dört hedefinin artık yüzde yirmilik bir marj kaldı ve bu yüzde yirmilik marjı elimizdeki kar yapmış olduğumuz rakamı riske atmaya değer mi? Bunu özellikle çevremdeki arkadaşlar ve videomda söylemeye çalıştım. Hani ucuz kalan bir kavram, bir varlık varken ben yüzde yirmi için e, borsada devam mı etmem gerekiyor? Veyahut da devam etmem gerekiyor fakat ne kadarla devam etmem gerekiyor? Bunu kendi içinizde değerlendirmeniz gerekiyordu. E, şu an baktığımız zaman aslında tüm teknikler kısa vadede aslında yükseliş trendinin bittiğini bize gösteriyor. E, fakat hikaye bitti mi? Yani bu yükseliş trendi bitti mi diyebiliriz. Yani şu an borsa tutunabilecek dal gibi duruyor Türkiye içerisinde yine. E, yatırım yapılabilecek kanallar içerisinde borsa en imkanlı alanlardan biri gibi duruyor. E, fakat insanlar da tabii ki borsanın çok fazla yukarı yönlü ivmesini e, görüyorlar ve korkuyorlar. E, kripto para zaten yatırımcısının e, birçoğu borsa, borsaya tekrardan geçmişti. Yani hassas bir yatırımcı var borsada şu an. E, tedirgin bir yatırımcı var. E, ufak eksiler gördükleri zaman e, çıkmayı göze alıyorlar daha fazla zarar etmemeleri için. Şimdi bunları da düşünerek yatırımlarımızı e, bu şekilde, yani kar realizasyonlarımızı bu şekilde gerçekleştirebilirsek çok daha faydalı olabilir diyebilirim arkadaşlar. Rakamlara baktığımız zaman şöyle e, beş bin kırk özellikle kale diyebileceğimiz, yani en önemli dirençlerden, e, desteklerden diyebileceğimiz beş bin kırk desteği kırılmış bir vaziyette şu an baktığımızda. E, yarın açılış çok önemli. Yarın e, ne kadar tutarlardan ne kadar açabileceğini, e, yani muhtemelen alışlarla başlayacak güne e, borsamız. Direkt eksiyle başlayabileceğini düşünmüyorum. E, şu iki saatlik süre geçerli bir de bu ara arkadaşlar. Saat onda açılır açılmaz e, hemen işte eksi yaptı, ben hemen satmalıyım diye düşünceye kapılmamak gerekiyor. E, yani kısa vadede işlem yapacak arkadaşlar için söylüyorum. En azından iki saat gözlemlenmesi gerekiyor. on ikiye kadarki süreçte beş bin iki yüzün üstüne çıkması durumunda e, tekrardan bu yükseliş trendinin bir miktar olsun daha devam edeceğini bize gösterecek e, bakıldığı zaman. Değerlendirmelerinizi bu şekilde yapabilirseniz e, çok çok daha faydalı olabilir diyebilirim arkadaşlar. Bunun yanı sıra kripto paralara da şöyle baktığımızda Bitcoin on yedi bin üç yüzden fiyatlanmakta şu an itibariyle. Bir miktar e, F E D Başkanı'nın korkusuyla e, düşüşe geldi. Fakat çok da bir düşüm yapmadı. Ethereum bin üç yüz yirmi dokuzdan fiyatlanmış vaziyette.
Burada dediğim gibi piyasa aslında F E D Başkanı'ndan şahin bir konuşma bekliyordu. Olabileceğini düşünüyordu. Çünkü sürekli artan bir varlık var. Gram altın T L, ons altın artıyor, gümüşün onsu artıyor, gümüş artıyor, işte euro T L artıyor, parite artıyor. Yani bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman artık şahin bir konuşma gelebileceğini düşünüyorduk arkadaşlar. Fakat bu gelmedi ee, ve yükseliş trendinin bize devam ettiğini gösterdi gram T L ve ons altın. E, Perşembe günü de e, enflasyonun bu duruma tuz biber olabileceğini ve yükseliş trendini hızlı bir şekilde yol alarak ons altının ve gram T L'nin, gümüş T L ve gümüş onsun devam edebileceğini söyleyebilirim. E, yatırımlarımızı e, bu şekilde yapabilirsek çok çok daha faydalı olabileceğini belirtebilirim. E, bu söylediklerim tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber arkadaşlar benim kendi düşüncelerimdir. Siz bu vermiş olduğum düşünceleri kendi bilgi birikiminizle harmanlayıp bu şekilde kararlarınızı alırsanız çok çok daha faydalı olabilir, olabilir diyebilirim. Son olarak da konutlarla alakalı çok soru var. Konut yatırımı işte yapmamız lazım, nereye yapalım, nasıl değerlendirelim diye. Arkadaşlar ben size tam olarak şuraya yapın, buraya yapın diye yönlendiremem. Biliyorsunuz özellikle kira endeksini size söyledim. Yani kira e, getirisiyle evin fiyatıyla alakalı olan orantı çok önemli. Yani tutup da size e, ev yirmi seneden fazla bir sürede <coughs> çok pardon yirmi seneden fazladır bir sürede getiriyorsa, yani evin fiyatını karşılıyorsa pek mantıklı bir yatırım ol-, olabileceğini söyleyemem. E, fakat on iki, on üç, on dört senelerde bu evin fiyatını karşılayabilecek e, kiralarda bir getiri sahibi olabileceğiniz bir konutsa ve kredi çekebileceğiniz bir konutsa özellikle söyleyebileceğim. Yani bankanın burada e, eksper ataması ve bankanın bunu kontrol altında olması e, size güven versin arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey bence. E, olduğu takdirde yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. İstanbul bölgesinde olup olmadığı fark etmez ama İstanbul çevresindeki tüm yerler zamanla zaten daha da primleneceğini söyleyebilirim. E, bundan on beş yirmi sene önce Çerkezköy için e, söylenenler neydi? Baktığımız zaman Çorlu için e, söylenenler neydi? Veyahut da Tekirdağ, Kırklareli, e, Edirne söyleyebilecek yerler neydi? Veyahut da Anadolu'da üniversite çevresinde olabilecek, e, devlet hastanesi, lojmanlar çevresinde olabilecek yerler için söylenebilecek şeyler neydi? İşte riskli yatırım yapılması mantıklı değil. Fakat şu an öyle bir şey değil. E, yatırım yapılması özellikle tercih edilmesi gereken yerlerde ben bunları söyleyebilirim size. E, tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber tercihlerinizi siz kendiniz yapabilirsiniz. E, bugünkü belirtebileceklerim bu şekilde. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım değerlendirmelerim size e, bir yol gösterebilir arkadaşlar. Elimden geldiğince size e, bir şeyler e, göstermeye, öğretmeye e, ve bu şekilde e, bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. E, videolarımı beğenirseniz beğeni yapar ve abone olmayan arkadaşlar da varsa abone olabilirlerse e, beni destek ve videolarım devamlılığı için beni motive etmiş olurlar. Şimdiden e, teşekkür ediyorum. Herkese e, hayırlı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere.